Tarlada hasat telaşı sürüyor, sakız enginarı pazara çıkmaya hazırlanıyor. İzmir'in coğrafi işaretli ürünleri arasında en çok talep edilenlerden biri sakız enginarı. Türkiye'nin enginar deposu Urla'da yetiştirilen karaciğer dostu sebzenin hasadı devam ediyor.
Urla'da bu bölgeye mahsus, yarımadaya mahsus sakız enginarında coğrafi işaret aldık. Bu enginar bu bölgeye mahsus. Buradaki aromayı Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamazsınız.
Urla Ziraat Odası Başkanı Muharrem Uslucan, enginarın son yıllarda daha çok tanındığını ve talebin arttığını belirtti.
Çok eski bir üründür bu. Bunun için de biz müracaat ettik, coğrafi işaret aldık. Ve üreticimiz devam ediyor Urla'ya mahsus ama e, internet sayesinde bütün Türkiye'ye tanıtıldı. Aşağı yukarı memleketin her tarafında bu enginarlar tüketiliyor.
İzmir her yıl Nisan ayında hem hasadı kutlamak hem de enginarı tanıtmak amacıyla düzenlenen Uluslararası Urla Enginar Festivali'ne ev sahipliği yapıyor.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Nisan'da da bu sene Enginar Festivalimiz var. Herkesi bekleriz festivalimize.
Üreticiler bu sezon verimden memnun.
Hasat sabahleyin geliyoruz eşimle beraber tarlaya. Ya Allah Bismillah deyip başlıyoruz hasat sürecine. İlk önce bunun Ağustos'ta başlar bunun uyandırması. Ağustos'ta uyandırırız. İlk suyunu veririz. Ondan sonra temizliktir, çapasıdır, Kasım'a kadar gider. İlk hasat şeyi Kasım'ın on beşinde başlar. Bu sene iyi. Allah bereket versin.
Yemyeşil tarlalardan özenle toplanan ürünlerin bir kısmı yapraklarıyla birlikte tüketilirken bir kısmı çanak enginar haliyle Türkiye'nin dört bir yanında sofralarda yerini alıyor.